Olabiliyorsun, ne olamayasın. Sen mesela bak senin de V I P'in yok Muharrem. Sen de çok e, sohbete katılmadığın için, aramıza çok katılmadığın için.
Ya ben bu aralar fazla oyuna bile giremiyorum ki.
İşte sadece hani çok sık hani girenlere verdik zaten. Ee, şöyle ki Nazo. Ay, ay ateşlendi.
Se- senatoryum atlasanıza, senatoryum, senatoryum.
Tamam. Nazo duyuyor değil mi? Bak ona göre söyleyeceğim.
Hadi yiyorum.
Çok erken atlamadım mı ya?
Neyse atayım.
Gerçi iyiymiş, boşver.
Yok, yok.
Direkt çatıdan başlayalım hemen. Ayıcıkları falan vurun da gizli odaya açalım. <clears throat>
Anlat derdini Cansu.
Ya benim derdim değil. Enişte şimdi bir de şöyle bir durum var. Saat onda toplantı var diyoruz. Herkesin gelmesini bekliyoruz. Saat onda komanda ben Ömür'üz. Geri kalan kimse yok. Yazık değil mi? Çocuk geliyor saat onda. Tam onda ya. ona beş kala falan giriyor odaya bekliyor.
Kim?
Yani yazık yani komando. Ha dedik bu böyle olmayacak.
Ha,
Adam geliyor, bekliyor, bakıyor işte kimse gelmiyor. Ondan sonra ben giriyorum, Ömür giriyor. Hani Ömür'le biz yukarıda konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz ya hani ablası falan olduğunda yukarıda duruyor. E diyorum hani çocuk tek başına aşağı inelim diyorum.
evet.
Ondan sonra saat on oluyor. Ya bekliyoruz bekliyoruz kimse gelmiyor. on yirmi geçiyor, on buçuk oluyor. Ondan sonra mesela geçen şey oldu. Tam böyle toplanacağım sırada onu yirmi geçe falan Samet mesaj attı. Diyor ki e, benim evde misafirim var ben şimdi gelemeyeceğim. Ömür de diyor ki şimdiye kadar niye haber vermediniz? Niye son dakika haber verdin?
Evet.
Ben de dedim ben bunların dedim, hepsiyle dedim, teker teker dedim, nasıl baş edeyim, nasıl uğraşayım hani. Biriyle uğraşıyorum birini gel.
Tamam da ben sana söyledim, nasıl veriyorsun?
Biriyle uğraşıyorum biri gel. Bir dinle bir dinle.
Size geç gelirler.
Ekleme yapma bir daha bir dinle. Dedim bu böyle olmayacak.
Dinliyorum.
Madem dedim gecikiyorlarsa, madem dedim insan vaktinde gelmiyorsa, yani bu belli hani bir hafta öncesinden biz bunu söylemişiz yani bir haftadır o duyuru orada duruyor yani haftaya şu vakitte toplantı var diyerek. Biz bunu zaten söylemişiz. Ha, hala katılmıyorsa ve hala bahane uydurup işi varsa at abi bir hafta bana onu yarım saat sonra geçse bir hafta şey askıya alınıyor. E, Gelenin hakkına da yazık. Gelen oraya iki saat bekliyor. İnsanlar gelecek, çoğu odası kurulacak, beri odası kurulacak, hal hatır sorulacak, oynanacak. Çoğu, hatta çoğu odası da bak şeyde gerçek e, geçerli değil dedik biz. Ama toplantıya da bunu geciktirince insanlar biz de sinir olduk. Geliyoruz, bekliyoruz, üç kişiyiz.
Yani mantıken bunu yapmamız gayet doğal yani. O yüzden
Kankiler şu ayıcıkları vursanıza ya. Thank you.
bir gün sonra kaldırdım çünkü. Birkaç gün sonra dedim yani haftaya da toplantı yaptığımızda hala aynı şekilde davranırlarsa o zaman dedim komple yaparız.
Sağlığa ihtiyacı olan varsa alsın.
Peki bunun duyurusunu yaptınız mı diyorum. Mesela bundan benim haberim yok.
Yazdım, yazdım.
Duyurular.
Evet, duyuruya yazdım.
Ben duyuruda öyle bir şey görmedim.
Using first aid kit now.
Dedim yani böyle böyle hani bir hafta hani şey yapmayan
A K kırk yedi var.
ben aldım ben tamamım yani işte.
Gidelim mi?
İşte madem toplantı yani, yani toplantı dedin zaten on dakika konuşuyoruz. O kadar toplanmışken ya kuruluyorsa çoğu odası ya da beri odası kuruyoruz hani şeyinle kafamıza göre. Ondan sonra eğer de ona da katılmak istemiyorsan ya klandan çek git.
Oo, acayip kasma var ya.
Yani biz o kadar bekliyoruz hani gelecek edecek bir şeyler yapacağız. Toplanıp hevesleniyoruz. E katılmayınca insan üzülüyor yani.
Haklısın.
Yani ben burada boşu boşuna çaba göstermiyorum. Hani yani ben de hani bir şey olsun, bir yere çıkalım, bir yerden bir şeyler yapalım, hani bir yere erişelim, artık adımız duyulsun, hani bir şeye çaba gösterelim, bir şeyler olsun diye uğraşıyoruz burada. Ya adam beni takmayıp gelmiyorsa hiç gelmesin yani.
Hani aldın mı?
Ben o kadar çaba gösteriyorum, davet ediyorum, insan seçiyorum, insan seç. Ben bunun için bu kadar çaba gösteriyorsam ve karşını alamıyorsam bu
Nereden ateş ediyorlar?
Gördüm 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 gördüm.
beni üzüyor.
Bot herhalde bu ya. Bot bot.
Hava attılar hava.
Kimse görmüyor. Ben bir kişi gördüm, bot o da. Nereden ateş ediyor ya?
Enişte drop'a gidebilir miyiz? Benim drop'tan silah alıp adam vurmam lazım. Görevim var.
Bu destansı silah görevi var galiba.
Allah Allah. Ne zaman?
Onu nasıl yapıyoruz?
Yerden turuncu silah bulacaksın.
Destansı mıydı ya?
G K S, M K S, işte A K, M K. Turuncu olan ne bulursan onunla beş kişi öldüreceksin.
Ya bir tane sezon görevi vardı ama B R ile ilgili destansı mıydı neydi hatırlamıyorum.
Hı hı.
Hadi arkadaş nereye gidiyorsun da at işte.
Attı mı? Attı.
Attı.
Aldım ben.
Ya turuncu M dört veya A K yüz on yedi bilmiyorum çıkmıyor da hani bulan olursa bana söyleyebilir mi? Etrafa dikkat edin de. Hatta ben buraya tuzak atayım, gelen illaki olur. Oha, suya düştü. Ya bu ne ya?
Hı. Hepiniz öyle yumulun ama. Hepiniz öyle açılın.
Ha insan insan bir hırın bir şey bırakır ya.
Aman neyi, çok savunmasızız şu an.
Savunuruz ya. Gelen
Suda,
Ya
olursa.
suda yüzerken öyle bir ses çıkıyor ki sanki dersin bug'a giriyor.
lan aparatım nerede?
Hı? Evet, evet.
Kimse var mı? Kimse. Şu tepeye gidiyorum ben. Şu yeni sniper'ı bir türlü deneyemedim ya. Helikopter mi geliyor? Ha.
Bu tarafta takım var bu arada.
Ne tarafta? İşaret atabilir misin?
Nerede?
Attım. O drop kendiliğinden açılmadı herhalde.
Hadi binin gidek daha.
Tamam reis, kızma.
Ee, yeni drop.
<laughs> Yok kızmıyoruz ya.
Yeni drop'a gidebiliriz.
Sıkıntı yok baba.
Cansu sen çok tek başına takılıyorsun, döverim seni ha.
Aa, ayıp etme.
Sürüden, ku, sürüden ayrılan kurt kapar.
Sen hayırdır?
Aa, drop açmamışlar.
Aa,
Öyle kız baş, kız başına dolaşamazsın öyle.
yeni açıldı çünkü. Aa, tövbe bismillah.
Lütfen rica ediyorum. Lütfen rica ediyorum.
Lan bırakın bir lan.
Hele şükür ya.
Ben şu tepeye bir yere gideyim de. Drop buraya mı düşüyor? Siz niye buraya indiniz? Ha.
Adrenalin, adrenalin isteyen var mı?
Bende var.
Kim sıkıyor?
Şu...
Çatışıyorlar. Ben şu tarafta olduğunu düşünüyorum.
Tuzak atayım da şöyle.
Ar-
Burada bir yerde adam olduğunu düşünüyorum bu arada. Ama kapılar açılmamış.
Araç sesi mi duyuyorum ben? Aynen. Araç geliyor. Yardım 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 yardım.
Nereden geliyor? Aha geldi.
What? What? Araç nerede?
Boş ver ya, öldüler.
Bir saniye bir saniye. Araç nerede? Kayboldu. Ya da bende laga mı girdi?
Yo, duruyor yerinde.
Bende laga girdi o zaman. Çünkü araç bir anda yok oldu. Aa, turuncu artık elli buldum. Şu an o görevin olması lazım.
Beş kişi alman lazım ondan.
Benim bildiğim sadece destansı silah al diye bir şey diyordu.
Destansıysa gel değiştirelim. Destansı bendeki çünkü.
Ya bende turuncu tur, turuncu değil mi?
Sendeki efsanevi.
Burada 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 burada.
Turuncu efsanevi. Destansı olan mor.
Hop hop hop.
İşte bir sakin oynayın, sakin oynayın.
Ben bir sağlık basayım.
Arkanızda adamlar, arkanızda.
Oo, oo, sniper yiyorum bak bak bak.
Gördüm gördüm gördüm. Nereden ateş ediyor bir görebilsem onu.
Bir şey at bana.
Dur ona flash atayım ben.
Helikopteri mi var lan onun?
Şöyle tuzak atayım da var.
Adam burada. Orada orada, evin orada. Evin arkasında.
Dur bakayım, termal dürbün var, onu görmeye çalışacağım ben ama. Böyle otuz.
Ben gördüm, evin arkasında adam.
Şöyle gaz atayım soluna doğru.
Adamı korkutmayın ya.
Aynen, bu kadar saldırmayın aç gibi. Nerede baba, bulabildin mi onu?
Aç gibi.
Ha, yapma. Nerede o?
Enişte şurada bot var. Şurada araba arkası. Araba arkası enişte. Araba arkası enişte.
Bot değil o. Soldan geliyor. İndi o.
Dur.
Enişte tuttun tuttun ölüyor.
Alan geliyor bu arada. O gitti.
Can basar mısın acaba burada? Onun canı çok azdı ama elimi yukarı kaydırmak yerine aşağı kaydırdım. Şerefsiz ya.
Sendeki destansı silah neydi?
Nereden? Zaten oyun,
Sniper mı?
Sniper.
oyun
Gel değiş tokuş yapalım.
Ya ben şey benim de burada adam gördüm ama şu an göremiyorum.
Boş ver adam, boş ver, alan geliyor zaten, boş ver. Sen gel. Oo tank düştü beyler, biriniz tank alın. Oo hem de iki tane düştü. Biri de öbürüne gitsin.
hiç sevmem.
Ya ne demek sevmem? Garanti almamız lazım.
Garanti zaten sen canını sıkma.
Yok baba, ondan şüphem yok. Ya benim a- güncellemeden sonra ayarlar gitti ya. Tankı kullanamıyorum. Ta- tank geri geri gidiyor ya.
Bende de aynı.
Çok saçma. Sadece geri gidiyor. Sadece geri gidiyor. Arkadaş ileri tuşunu kaldırmış ya. Vitesi yok. Lan bu tank.
Bir bilgisayarda öyle oluyor ya.
Yok yok, bu son güncellemeden sonra böyle oldu. Sezon güncellemesi geldi ya.
Ben bilgis bilgisayardan giriyorum bazen.
Aa düzelmiş.
Bilgisayardan girince aynısı oluyor.
Düzelmiş düzelmiş.
O bug'ı fixlediler diye biliyorum. Enişte sana sana çıkıyor.
Biri gitti.
Ana yanıma drop
Aa düzelmiş ya, güzel güzel düzelmiş.
Günaydın.
En sevdiğim. Ama yerde bir işaret çıkıyor. <clears throat>
koştu.
Şimdi bir anda beş kişiye düşecek değil mi? Oo, benim burada takım var, takım var.
Nerede nerede işaret at.
Bot var ya, onu vuruyordur.
Gördüm. <clears throat> Tepede kimse yok.
Tamam, iki kişi görünce iki daha vardır diye düşünmüştüm.
Bir kişiyi vurdular. Tamam, sıkıntı yok, bizden vuruldu.
Nerede? Cansu nerede?
Aldım aldım işte iki kişi orada. Hakkın rahmetlerine kavuştu.
Aa, arkanda arkanda Ali arkanda.
İşte şunu. Tanka basıyor bak.
Hani nerede ya?
E işte tanka sıkıyor tanka. Adamlar tanka sıkıyor diyor.
Yok ki kimse.
Son on altı kişi.
Şimdi bir anda beş kişi dört kişi kalacak bak.
Ben ben ben
<laughs> Aa, ha, aa bizimmiş o. Nerede bu adamlar ya? Son dört kişi. Son üç kişi.
Cansu, Cansu takım kalmış olabilir.
Aa, drop düşüyor.
Hı hı, takım kalmamıştır.
Aa bitti ya.
Vallahi bekliyorum ama gelen giden yok.
Takım kalsaydı ikisi. Aynı yerde duruyorum. Helikopteri bir mermi bile atmadılar.
Bot, bot nerede bot? Botu bulun öldürün. Elim uyuştu ya.
Sniper'la vuracağım onu.
Babacım dur.
Onu bana bırakın, sniper'la vuracağım.
Ne istiyor?
Bebek var ya. Bebek yemeği.
Şunu bulun ya. Bıçaklayacağım ben onu hadi.
Ben sniper'la vuracağım. Ulan bir de tank alıp hepimizi temizliyormuş. Buldum, bu, gördüm.
Lan göremedim ya.
<laughs> Ben dedim o benim.
Çok iyiydi. İlk başta bayağı bir konuşmalı arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir konuya denk geldim. Kesmeyeyim dedim. Hoppa, yeni rütbemiz hayırlı olsun. Devam mı gençler?
Benlik sıkıntı yok da ben bir telefonla konuşup geliyorum.
Ama bekleyemeyiz yani, öldürecek çok adam var.
Tamam.
<laughs> Eyvallah burası, sen işini hallet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Ben de geliyorum.
Şimdiden kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Bye.